Tekne kalkıyor. Bekleme yapmayacağız. Gelmeyen gelmeyecek.
Geliyorum, geliyorum.
Ay düştüm. Tek misin?
Hayır değilim. Fiu, fiu.
Sülale.
Sülale, sülale, lale, le.
Ay neredesiniz çocuklar? Ne yapıyorsunuz burada? Oğlum, baba. Sen niye arkadan geldin sen?
Lan!
Tamam.
Hadi gidelim.
Dört kişiyiz biz. Tamam, yukarı binebilirsiniz.
Uy.
Başka gelmeyecek varsa hemen binmesin. Çok mantıksız konuştuğumun ben de farkındayım.
Ben geldim.
Hoş geldiniz. Tek misiniz?
Evet.
Tamam, geçebilirsiniz. Oh my god. Oh my god.
Hello.
Why this boat is so small?
Ne alaka diyor you? Bismillahirrahmanirrahim.
Oh my god. Hello.
How many people?
How many people?
Yeah, how many people?
Um, just one.
Okay.
Oh my gosh, what are you doing, bro? What are you doing? What are you doing?
Osmanlı tokatı.
Oh my gosh, the songs are dead. Congratulations. Oh, hi.
Hi.
I'm alone.
Okay, you can go.
Ay ben tur rehberiyim. Geleceğim, geleceğim.
Oh, tamam. Gemi, gemi kalkıyor.
İnebilirsiniz. Tekne durmuştur.
Sen hala kanala abone olmadın mı? Niye abone olmuyorsun? Hemen şu an alttaki abone ol tuşundan abone, kanala abone olabilirsin. Kanala abone ol, tamam mı? Bye bye.
Neden inebilirsiniz? Oh my gosh. Oh şükür ya Rabbim ya. Hiç rahat değildi. Bir daha gelmeyeceğim bu tekneye. Kar Anne gelin. Kardeşim gel. Gel. Geliyorum ya. Beklesin az. Oh my gosh. Um, oh, can I go? Ay tur rehberi olmak çok garip bir şey. Çocuklar bekleyin. Ay düştüm.
Ya beni de bekleyin, ben de düştüm. Gusto sen de gelmiyor musun?
Yeah.
Tamam Gusto. Çocuklar hadi gideceğiz şimdi. E, merhabalar.
Merhabalar.
Ya şey e, biz hani buraya gelmek istiyoruz. Onun yanında fotoğraf çekilmek istiyoruz, gezmek istiyoruz falan da. Geçebilir miyiz? Hani bir yere falan mı gitmemiz gerekiyor?
İyi, yani tabii ki de gitmeniz gerekiyor.
Um, nasıl yani? Hani direkt giremiyor muyuz?
Hayır ya.
E, içeridekiler?
Onları boş verin siz. Para ödediler.
Biz?
Para ödeyeceksiniz.
Tamam ya. Ödedik paramızı. Çocuklar hadi gelin hemen fotoğraf çekinelim, sonra gelecek bakın Balina Bey. Çekin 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 beni. Aman ya Rabbim.
Ne yapıyorsunuz? Paranızı ödemediniz.
Paramızı ödedik biz. Çocuklar kaçın çocuklar. Aman ya Rabbim. Çocuklar kaçın çocuklar.
Onları bir elime geçirirsem çok kötü olacak.
I am a rich.
Money, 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 money.
I am a rich. Why money?
Money.
Do you know English?
Money. Money.
Uh, do you want money? O ne demek ya? Do you want money ne?
Yeah.
Yes.
Um, okay. I can give a money for I can give a money to you because I'm a rich. I'm a rich.
E parayı vermedi.
A money, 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 money. One money.
Yeah, money.
Um, okay. Take it.
No money here.
No money here. What? It's money.
Oh, okay.
Çocuklar, kimse yok galiba, gelin. Çocuklar çekin.
Sizi elime bir geçirirsem.
Aa, çocuklar kaçın çocuklar. Bir dakika çocuklar, benim bir işim var. Ya Allah Arabistan. Aa! Gidin çocuklar kaçın.